Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoda sizlere Fortnite oyunu çekeceğim. Umarım eğlenceli ve güzel bir oyun olur. Kili bol olur ve biraz uzun süre kalabiliriz oyunda. Hemen vurulmayalım. Şuradaki bir kalabalığa inelim bakalım. Kalabalık güzel oluyor. Tenhada bayağı bir koşturuyorsun sürekli. Yani önce inebilirsek şuraya. Kalabalık olacak gibi burası. Duvarı kırarak başlayalım. Oo, bayağı yüksekten düştük. Biri var burada. Tepemizde mi? Nerede göremiyorum. Neredesin arkadaş? Seni mi arayacağız 2 saat? Şu yukarıya bakalım. İksirimizi içelim ki vurdular mı hemen ölmeyelim. Şuradan mermi toplayalım. Ses geliyor ama kimseyi göremedik yani. Adam nasıl bir yerdeyse. Ses kasamıyorum bir türlü. Neredeysen gel de. Ha, geldi işte. <laughs>